Çünkü imtihana gireceğiniz zaman, birine İslam'ı anlatacağınız zaman bu duaların inşallah Allah'ın izniyle fayda vereceğini zannederiz. Bir yarısı Musa Aleyhisselam'ın dedik, bir yarısı Yusuf Aleyhisselam'ın dualarıdır bunlar. Bu dualar Kur'an-ı Kerim'de birisi Taha suresinde, birisi Yusuf suresinde yazılmış. Rabbimiz tarafından bize öğretilmiş. Umuyorum inşallah bunları bir yazıya getirip size vermeye çalışacağız. Şimdi efendim sizinle biz Fatiha suresine geçtiğimiz çarşamba günü bir giriş yaptık. Ve sizinle yanılmıyorsam pazartesi, çarşamba, bir de cumartesi günleri karşı karşıya geleceğiz ve cumartesi günleri saat konusunda size haber bırakmıştık. 6 ile 9 arasında diye bize bir not düşüldü. İnşallah gücümüz yettiğince, takatimiz yettiğince size faydalı olmaya çalışacağız. Şöyle geçen bir özete bakarsak, bizim yaptığımız iş Kur'an-ı Kerim'i anlama gayretidir. Hüküm çıkarmaktan ziyade anlamaya çalışıyoruz şu anda. Hüküm çıkarmak için o ayrı bir uzmanlık alanı, ayrı bir çalışma, ayrı bir gayret, ayrı bir bilgi ister. En azından Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkaracak insanın Kur'an-ı Kerim'in tümünü ezbere bilmesi, rahat bir şekilde anlaması, çok mükemmel Arapça bilmesi, bu arada Kur'an-ı Kerim'i bize en güzel tefsir eden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesini, hadislerini, onunla ilgili olayları çok iyi bilmesi, müçtehit olması, yani bu arada da alimlerin görüşlerini bilmesi, tartması ve bunlardan bir sonuca ulaşması lazım ki bu şu anda benim kariyerimin üzerinde bir iştir. Ben sadece Kur'an'ı anlamaya çalışmakta yardımcı olmak gibi bir konuma sahibim. Dersimizin adı her ne kadar tefsirse de Kur'an'dan hüküm çıkarma değil. Ama bazen de şu oluyor, klasik yaklaşımların ötesinde günümüz insanının bilmesiyle daha iyi İslam'ı öğrenebileceği bir takım temel ögeler var. Gücümüz yettiği kadar o temel ögeleri size aktarmaya çalışıyoruz ki Kur'an'a bakış açısı kazanalım. Yani şu derslerin bir anlamı, bir önemi varsa o da elimizdeki Allah'ın kitabına nasıl bakmalıyız? Nasıl o kitaptan faydalanmalıyız? Nasıl bir düşünce sistemi içinde bulunmalıyız? Fatiha suresi için şu cümleyi kullanmıştık. 3 bölümden oluşur. Birinci bölümü Allah Celle Celaluhu nasıl bir varlıktır? Bunu bize öğretir. Ve bu kısmı bitirmiştik. Allah bütün varlığın, alemlerin mutlak sahibi, yoktan var edeni, kanunlarını koyucusu ve yönetenidir Allah Celle Celaluhu. Ve o Allah Celle Celaluhu övgüye layıktır.
Hem övülmeye layıktır güç ve kudreti itibariyle, hem de birisini övme hakkı da ona aittir. Hamd kelimesinin böyle bir manası var. Size onu aktarmaya çalıştık. Kendisinden başka hiçbir varlık onun övüldüğü gibi övülme hakkına sahip değildir. Yegane öldüren, dirilten, kurtaran, insanların rızıklarını veren ilah olması hasebiyle ortak kabul etmeyecek tarzda mutlak bir olan varlıktır. Ve o Allah Celle Celaluhu bunca güç ve kudrete rağmen, biz genellikle güç ve kudret sahiplerinin keyfi yaptıkları davranışlara bakıyoruz. Öyle davranmaz, Rahmandır ve Rahim'dir. İnsanlara da, insanların kafirlerine de, münafıklarına da, fasıklarına da, facirlerine de, yani günahkarlarına da merhamet eder. Yolunu şaşırmıştır. Belki yolunu bulması için yardımcı olayım der, peygamberler gönderir. Mekke müşriklerine mesela Allah Celle Celaluhu dileseydi, Kabe'nin çevresinde onca isyan eden Mekke müşriklerini hemen yok ederdi. Ama o yok etmekten ziyade rahmetiyle davranmak istemiştir, irade etmiştir. Dolayısıyla elçi göndermiştir, uyarmıştır insanları. Ve insanlara dünyada merhamet eder, iyi ve kötüyü tespit edebilsinler diye onlara akıl vermiştir. Akıl vermediklerini dinden sorumlu tutmamıştır. Bu da bir merhamet gereğidir. Akıl vermemişse o kimseyi dinden, dini yaşayıştan, İslami emirlerden ve yasaklardan sorumlu tutmamıştır. Bir insana İslam'ın prensipleri ulaşmamışsa, öyle insanlarımız var şimdi, İslam'ın prensipleri ulaşmamışsa Allah'ın birliğini tanımanın ötesinde başka bir şeyden sorumlu olmayabilir o insan. Ve Rahim'dir. Dünyada fırsat verdiği bu insanların ahirette inananlarına ufak tefek kusurları olur veya Allah'a ait olan amellerinde eksiklikler olur. Dilerse tamamen affeder, bağışlar, hesaba çekmez. Yalnız kul hakkı tabii o müstesna. O merhametinin gereği yine hak sahipleri tarafından alınacak bir haktır. Onu istisna ediyoruz. Ve yine Allah Celle Celaluhu din gününün sahibidir. Hem başlangıçta sahip o, hem son itibariyle sahip o. Din gününde yeryüzünde hüküm süren hiçbir güç ve kudretin orada söz hakkı yoktur. Limenil mülkül yevm. Kur'an'da bu soru sorulur. Yani din gününden maksat mahşer günüdür. Mahşer yerinde Allah Celle Celaluhu hatırlatıyor. O gün diyor limenil mülkül yevm. Sorulur bütün varlıklara, diriltilen bütün insanlara sorulur. Bugün mülk kimindir? Malik olan kimdir? Hükümdar ve hükümran olan kimdir? Hüküm hakkı kime aittir? Kullar da cevap verirler. Lillahil vahidil kahhar. Kahredici, son derece güçlü bir olan Allah'a aittir. Orada öyleyse dünyada emir sıfatını alan insanların hiçbir kıymeti ve önemi Yoktur. Orada bizi kurtaracak, orada bize yardımcı olacak yegane güç de Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri'dir. Şimdi böyle bir ilah var dedik. Birinci bölümde izah ettik. Böyle bir ilah var. Son derece güçlü, her şeyimizin sahibi, merhametiyle bize muamele etmiş, bize iyiliklerde bulunmuş, bizi güzel bir biçimde yaratmış. Ahsen takvim diyoruz buna. En güzel bir görünüşü vermiş. Şaşırmayalım diye peygamber göndermiş. O peygamberlerden sonra da elimizde kitap kalsın diye bir bilgi yükü göndermiş. Kitaplar göndermiş ve sonra akıl vermiş iyiyi ve kötüyü ayırmaya ve sonra insana kabiliyetler vermiş, yetenekler vermiş. Dünyada rahat yaşasınlar, üretsinler ve rahatlarını temin etsinler diye farklı farklı yetenekler vermiş. Bakınız Allah'ın merhameti konusunda sadece bu bile çok büyük şeydir. Herkesi Allah Celle Celaluhu tek bir yetenekte yaratsaydı, yani herkes elbise dikmeye yetenekli olsaydı da, diyelim ki bir iş makinesi kullanmaya yetenekli insan bulunmasaydı hayat zorlaşırdı. İnsanların yeteneklerini de farklı farklı yapmış ve sabırlarını farklı yapmış, tahammüllerini farklı yapmış. Elhasıl insanlar bu dünyada birbirlerine yardımcı olsunlar, birbirlerini ayakta tutsunlar diye ellerine her türlü imkan verilmiş ve arzı da aynı şekilde ihtiyaçlara cevap verecek şekilde donatmış. Mesela öyle ülkeler var ki Afrika ülkeleri gibi bir takım madenlerde zayıftırlar ama bir takım madenlerde son derece güçlüdürler. Bazı bölgelerde toprak ürün vermezken bakıyorsunuz yeraltı madenleri son derece zengin. Bazı bölgelerde toprak ürün verirken bakıyorsunuz yeraltı madenlerinde fakirlik var. Yani yeryüzünü de maden zenginliği bakımından ekonomiyi düzenleme noktasında farklı farklı bölgelerde farklı farklı unsurları ortaya çıkarmak suretiyle insanlar ilişki kursunlar, kaynaşsınlar, birbirlerine yaşama kolaylığı sağlasınlar tarzında insanları her şeyden mahrum etmeden mükemmel bir hayatın içerisine Allah Celle Celaluhu bırakmış. Fakat bu hayatı çirkinleştiren, bu hayatı kötü yola sevk eden, kötü şekillere sokan insanların bunu ancak en mükemmel ben yönetirim anlayışıyla, en mükemmel ben idare ederim anlayışıyla yeryüzünün yaşayış biçimine müdahale etmeleri, dünyayı bozan, dünyanın şeklini, fiziki halini ve manevi halini bozan insanların hakkın Rab olduğunu kabul etmemesi, yaratıcı olduğunu, kanun koyucu olduğunu, idare edici olduğunu, terbiye edici olduğunu kabul etmemesi ve kendisinin tabiattaki olaylara müdahale etmesi, dünyanın şeklini, şemailini, tavrını bozuyor. Nitekim bugün yeryüzü iklimine bakarsanız özellikle ormanlar noktasında zaman zaman dile getirilir. Bazen deniz ürünleri konusunda dile getirilir. Öbür taraftan yeraltı zenginlikleri içine dile getirilir. İnsanların Aç gözlüleri, ihtiraslıları, yeryüzüne hükmetme gibi bir anlayışa sahip olanları kendi nefsi koydukları kendi nefsi kanunları sebebiyle yeryüzünün pek çok mıntıkasındaki insanların hayatlarını zora sokmuşlardır. Basit bir örnek vermek gerekirse, mesela biz Afrika ülkelerinde bazen açlık haberleri alırız. Çoğu zaman. Özellikle Etiyopya ve benzeri gibi mıntıkalarda açlıkla ilgili bilgileri alırız. Bugün mesela Irak, en basit örneklerden birisi Irak toprakları. Irak toprakları Mezopotamya dediğimiz iki nehir arasındaki bölge dünyanın en verimli topraklarından birisidir. Ama özellikle ihtiras sahibi ülkeler bu ülkelerin kendilerine muhtaç olması için ekim ve dikimlerine karışırlar. Mesela Etiyopya'da hükümet dışarıdan ithal edeceğim diye dışarıdan gelen emirlerle halkın kendisine yetecek kadar ekme metodunu kaldırmış. Demiştir ki mesela her yere patates ekeceksiniz veya her yere pırasa ekeceksiniz. Kanunlar koymuş. Herkese belli bir emirle o toprağın kendisine yetecek kadar olan ürünlerini yasaklamış, belli bir ürüne yönelmiş. Tabii bir koca ova dolusu, bizim Türkiye için de aynı şey geçerli mesela. Bir koca ova dolusu Konya'nın buğdayını veriyorsunuz, karşılığında ancak bir uçağı veya yarısını satın alabiliyorsunuz. Bu ihtiraslar sebebiyle yeryüzünde dengeler bozulmuştur. Dolayısıyla bu dengelerin tekrar orijinal şekline dönebilmesi için ilahi kanunlara, ilahi emirlere, ilahi esaslara riayet etmek gerekir. İşin bir cephesi bu. Zaman zaman dokunacağız. Şimdi biz bunca güçlü bir Allah, her şeyin sahibi, Rahman ve Rahim ve din gününün sahibi olan Allah Celle Celaluhu. Böyle bir ilahın karşısında ne yapabiliriz? Sen ilahlığına devam et, biz de yeryüzünde kendi bildiğimiz gibi yaşayalım. Sen ilahlığını sürdür, hükümranlığını, bırak ki biz de serbest, canımız nasıl istiyorsa öyle davranalım demek gibi bir anlayışa sahip olmamız mümkün değil. Çünkü o Allah çok güçlü ve yaşama hakkını veren de o, vermeyen de o. Dolayısıyla öyle bir cümle söylüyoruz ki bizim insan olarak varlığımızın Allah'a bağlı olduğunu ifade etsin. Öyle bir kelime söylüyoruz, öyle bir cümle söylüyoruz ki o Allah Celle Celaluhu'nun güç ve iktidarı önünde mutlak bir teslimiyet, tam bir boyun eğişi ifade etsin. Dolayısıyla söylediğimiz cümle şudur. İyyâke na'budu. Cümlenin kuruluşu Arapça cümle kuruluş kaidelerine göre kuvvetlendirmelidir. Tekit diyoruz buna. Yani çok kuvvetli. Ancak ve ancak sana ibadet ederiz. Manası bu. Ancak ve ancak sana ibadet ederiz. Şimdi bu kelimeden bir küçük detaya dönelim. Na'budu kelimesi bir defa bizim bildiğimiz bir kelime var. Abd kelimesi, onun da Türkçesi Köledir. Abd. Köle. Kölenin özelliği nedir? Köle sahibinin izni olmaksızın en küçük bir harekette bulunmaz. Hele sahibine saygı duyuyorsa, onun saygın bir varlık olduğunu kabul ediyorsa kesinlikle itaatsizlik etmez. O zaman mana kesinlikle itaatsizlik etmeksizin senin önünde boyun eğeriz manasına. Senin önünde tam bir kölenin efendisine itaati gibi sana biz bağlanırız bu manada. İyyâke na'budu. Kesinlikle ve kesinlikle biz ibadeti sana tahsis ederiz. İkinci bir manada bu. Sadece ve sadece ibadeti sana tahsis ederiz. Bizim ibadetimiz yalnızca sanadır. Başka hiçbir kimseye değil. Hiçbir kimse emrettiği için hiçbir merasimi ibadet kastıyla yapmayız biz. Dolayısıyla bu duruma göre insan yeryüzünde ibadet kastıyla bir takım kimselerin emrettiği şeyleri yapmaktan uzak duracağını da taahhüt etmiş oluyor. Ancak ve ancak sana kulluk ederiz. Hem ibadeti sana tahsis ederiz hem de sana kulluk ederiz. Biz bu na'budu'yu ibadet ederiz diye tercüme ettiğimiz zaman bir yanlışlık ortaya çıkıyor. Ancak ve ancak ibadeti sana tahsis ederiz dediğimiz zaman beyinlerimizde bir yanlışlık ortaya çıkıyor. O yüzden ben ekseriya bu kelimeyi ibadet kelimesi yerine kulluk veya daha değişik tarzıyla kölelik manasına, bağımlılık manasına. Ancak sana bağlanırız. Senden başkasına değil. O manaya kullanılmasını arzu ediyorum. Çünkü ibadet bizim zihinlerimizde hep yanlış yer etmiş. Bir insana diyorlar ibadetini yaptın mı? Elhamdülillah diyor, namazımı kıldım. Peki orucumu tuttum. Peki hacca gittim. Peki başka ibadetini yaptın mı? Ramazan ayı geldi, orucumu tuttum, zekatımı verdim. Ramazan ayında aynı şekilde. Başka, tamam ibadet deyince başka ne anlaşılır ki? İbadet budur. İbadeti böyle anlarsak şayet o zaman laik oluruz biz işte. Laiklik bu olur. Camide Allah'a ait bir hayat, cami dışında küfretmek serbest. Hac mevsiminde hacca gittiğimizde Allah'ın emirlerine göre bir yaşayış, şeytanı taşla dediği için taşlamak, Safa Merve gidiş gelişleri, Kabe'yi, Beyt'i tavaf etmek, Arafat'ta vakfe, ihram emretti Allah, ihram giymek, orada Allah'ın emrinin dışına çıkmıyoruz. Hatta o kadar ki bir hayvanı bile öldürmüyoruz. Fakat hacdan döndükten sonra o oradadır, ibadet odur. Dolayısıyla burada ticaret yapıyorsak ticarette ibadet yoktur. Ticarette kazanç kurallarını kendimiz belirliyoruz. Evlilikte evlilik kurallarını kendimiz belirliyoruz. Efendim flört hadisesinde anlayışı kendimiz belirliyoruz. Sosyal ilişkilerde, akrabalık ilişkilerinde kendimiz kuralları belirliyoruz. Yani kısacası ibadet kelimesini bugün bizim insanımız yanlış anlıyor. İbadeti belli davranışlara tahsis ediyor.
Belli davranışlara. Öyleyse ibadete bir tanım getirmek gerekir. Öyle bir tanım getirmeli ki insan laik bir anlayışla yaşamasın. Yani dini ayrı, dünyayı ayrı kabul etmesin. Dinin yaşanış biçimi cami içinde, ölümlerde mevlütlerle, hacda hac sırasında, zekat verirken sonra onun ötesinde her şey ayrı. Böyle bir yanlışa düşmesin. O yüzden ibadet şöylece tanımlanabilir. Allah'ın emrettiği her şeyi gerçekleştirmek, yasakladıklarının tümünden de kaçınmak. İbadetin bir anlamı bu. Allah Celle Celaluhu'nun her şeyi emrettiği her şeyi gerçekleştirmek, yasaklarından da kaçınmak. Mesela Allah Celle Celaluhu emretmiş. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhide. Şimdi burada da ibadet kelimesi var. Ama insanlara emredilmiş. Ey insanlar, bir tek o anne babadan yaratan Allah'a, sizi bir tek anne babadan yaratan Allah'a kulluk ediniz. Şimdi namaz kılan bir mümin kulluk ediniz emrini yerine getirdi insan olarak. Ama insan tabiri kullanıldığına göre kafir nasıl kulluk edecek? Şehadet kelimesini söyleyecek önce. Peki namazı, orucu, haccı, zekatı yerine getiren bir insan ibadeti bitirdi mi? Birazdan ona bakacağız. Ama bir şeyi çok önemli söylemekte yarar var. İbadet dediğimiz nesne bizim hayatımızda belli zamanlarda, belli yerlerde yapılan tavır ve davranışlar değildir. İbadet insanın nefes aldığı süre içerisinde her bir şeyini Allah'ın emrine uygun olarak gerçekleştirmesidir. Bu çok önemli. Mesela Peygamber Aleyhisselam'ın hadis-i şerifi var. Bir insan akşam uykuya yattığı zaman gece uykudan uyanıp namaz kılmak kastıyla ve niyetiyle uyursa, sonra gece uyanamaz da sabaha kadar kalırsa Allah Celle Celaluhu onu namaz kılmış gibi kabul eder ve ücret yazar. İşte bu bir ibadettir. Bir insan alimin uykusu cahilin çalışmasına daha üstün sayılmış. Niye? Bir insan ümmetin işlerini kolaylaştırmak için kafa yorar, patlatır ve yorulur. Sonra istirahat için yatarsa o insanın uykusu da aynen Allah'ın emirlerine uygun bir şekilde yaşamanın bedelindeki ücret gibi ücret alır. Dolayısıyla ibadet belli mekanlara tahsis edilemez. Yani sadece camiye, sadece Kabe'ye, sadece Ramazan ayına, sadece zekata tahsis edilemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emirlerini yerine getirmek dediğimize göre Allah Celle Celaluhu zekatın dışında sadakayı da emretmiştir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri zinayı yasaklamış, gıybeti ve dedikoduyu men etmiş, emri bil maruf nehyanil münkeri gerçekleştirmemizi emretmiş. Göreceğiz bu silsileyi. Dolayısıyla bütün emirler ve bütün yasaklar yaşanırsa abid oluruz.
Abid dediğimiz zaman namaz kılan anlamıyoruz. Önce bunu aklımızdan bir silelim. Namaz kılmak tek başına, namaz bir ibadettir ama namaz kılan ibadetini bitirmemiştir. Neden bitirmemiştir? Şimdi ona döneceğiz. Bu kelimede Arapça bilmemeniz belki hasebiyle, bilenleriniz varsa onlar tekrar olsun. Na'budu diye bir ifade bulunmuş. Na'budu diye bir ifadede bulunulmuş. Türkçe olarak önce söyleyeyim. Ben Hacı Bayram'a gittim. Ne anlarsınız bu cümleden? Şundan önce bir kere Hacı Bayram'a gittiğimi anlarsınız. Belki 3 kere de olabilir ama geçmişte. Şu anda gitmiyorum. Gelecekte de gitmeyeceğim. Çünkü geçmişte gitmişim, onu ifade ediyorum. Gittim. Şöyle söylersek, ben Hacı Bayram'a gideceğim. Bunun anlamı ne? Gelecekte. Şu anda yok. Gitmiyorum. Geçmişte de gitmemişim ama gelecekte <clears throat> gideceğim. Ben Hacı Bayram'a gidiyorum. Bundan ne anlıyoruz? Şimdi gidiyorum. Ama geçmişte gitmemiş olabilirim. Gelecekte de gitmeye niyetim olmayabilir. Dikkat ederseniz gittim, gidiyorum, gideceğim kelimeleri zaman ifade ediyor. Belli bir zamana aittir. Belli bir zamana tahsis edilmiştir. Dolayısıyla bu kelimenin manası kulluk ederiz. Yani ne zaman? Ben Hacı Bayram'a giderim dediğim zaman ne anlaşılır bundan? Her zaman. Geçmişte gitmişimdir defalarca. Şimdi de gidiyorum, gelecekte de gideceğim. Dolayısıyla her zaman bu işi yapıyorum demektir. Dolayısıyla ibadet kelimesinde istimrar dediğimiz süreklilik var. Yani ben Allah Celle Celaluhu'ya kulluk ederim. Ne zaman? Uykuda, uyanıkken, yolculukta, savaş halinde, yemek yerken, dikkat ediniz, evlenirken, boşanırken, mirasımı taksim ederken, ticaretimi yaparken, bu cümle laikliği iptal ediyor bu cümle. Bu cümle laikliği iptal ediyor. Yani benim hayatım kesinlikle ve kesinlikle yarısı dünyaya, yarısı ahirete ayrılmamıştır. Ya ben ne iş yapıyorsam her bir işimi Allah'ın kanunlarına göre yaparım. Şimdi namazda bunu söylüyoruz biz. Na'budu. Ya Rabbi ben yeryüzündeki yaşayışımda uykumdan evlenmeme, boşanmama, miras hukukumdan çocuk sahibi olmama, çocuk eğitiminden, okuldaki milli eğitim kanunlarından tutunuz da eğitim kanunlarınızdan ticaretime kadar ne varsa ben senin emrine boyun eğerek, sana itaat ederek, sen nasıl istemişsen öyle yaparım. Öyle yapıyor mu insan?
Dikkat edin, bu verdiği söz hayatıyla insanın eşit değil. Dolayısıyla neye söz verdiğini insan bilmeli. O yüzden Allah'ın hoşuna gidiyor zaten bu cümle. Biz Allah Celle Celaluhu'ya diyoruz ki Ya Rabbi ne olursa olsun, bir de şarta bağlı değil bu cümle. Yani bir şart yok. Yani yaşım 40'a gelince ibadet ederim. 35'imde evlenirim. 20'sinde ticarete atılırım. 50'sinde camiye çekilirim. Böyle bir şart yok. Bu cümlede şart da yok. Ya Rabbi ben buluğ çağına erdikten sonra son nefesime kadar her işimde, her anlayışımda, her davranışımda sen neyi nasıl emrettiysen öyle yaparım. Neyi nasıl yasakladıysan onlardan da kaçarım. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de göreceğiz şimdi. Falan falanları sevebilirsiniz diyor. O zaman bunun manası, ibadet ederizin manası, Ya Rabbi ben senin sev dediklerini severim, sevme dediklerini sevmem. Senin kendisine tabi ol dediklerine tabi olurum, arkasından gitme dediklerini terk ederim. Bir söz veriyoruz ki bu söz bizim bütün dünyamızı kuşatıyor. Ömrümüzün tamamını kuşatıyor. Dolayısıyla na'budu kelimesi kesinlikle kesintisiz bir İslami hayat için Allah'a söz verme ifade ediyor. Bu inceliği kavradık mı bilmiyorum. Yani bu çok önemlidir. Bizim insanımız ibadet dedi mi, dedim ya az önce, eğer çocuğunu sünnet ettirecekse mevlüt okumayı anlıyor. İbadet dediği zaman. Yahut mevsimi gelmişse hacca gitmeyi, parası varsa zekat vermeyi, efendime söyleyeyim ezan okunmuşsa namaz kılmayı. Hatta o namazı da tabi bazen cumalara, bazen bayramlara tehir etmek de caiz oluyor. Yani burada bu ibadet anlayışı yıkılmalı. Yani ben A'dan Z'ye bütün hayatımı sana vakfettim demektir bu. Boyun eğdim. Bir de dikkat ederseniz na'budunun bir anlamı daha var. Bu na'budu çok uğraştırıyor müfessirleri. Çok uzun tefsirler yazılmış. Kütüphanenizde gördüm, orada var kitaplıkta. O bilgisayar odasında da tefsirler var. Aslında bu Fatiha'yı mutlaka bir kış boyu ders haline getirmelisiniz. Çünkü bütün Kur'an'ın özeti. Dikkat edin, bu Fatiha'da namaz var mı? Yok. Ama ibadet ederiz cümlesinin altında namaz var. Cihat var. Emri bil maruf nehyanil münker var. İçki yasağı var. Kumar yasağı var. Yalan söyleme yasağı var. Dedikodu yapma yasağı var. İşte o yüzden bu Fatiha bütün Kur'an'ı A'dan Z'ye tek cümleye toplamış. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bir ikinci mana, şimdi ben sana ibadet ederim dememiş. Dikkat edin, bir şey daha önemli burada. Şuraya bakın. Çoğul ekiyle kullanılmış, tekil ekiyle değil. Halbuki namaz kılan kimdir?
Ben namaz kılıyorum. Niye İyyâke a'budu denilmemiş? Mesela isteseydi Allah'ımız böyle indirebilirdi. Örnek mi? Kul ya eyyühel kafirun, de ki ey Muhammed, ey kafirler, la a'budu ma ta'budun. Sizin taptıklarınıza ben tapmam. Sizin kulluk ettiklerinize ben kulluk etmem. Sizin ibadet ettiklerinize ben ibadet etmem. Bak orada tekil kullanılmış. A'budu. Ben ibadet etmem. Ama burada nasıl kullanılmış? Na'budu. Neden? Çünkü madde bir. Bir defa cemi diyoruz biz buna. Çoğul. Çoğul olarak kullanılmış. Bir defa ben Ya Rabbi elim, gözüm, ayağım, bütün organlarım, her türlü azalarım, neyim varsa ruhum ve nefsimle sana boyun eğiyorum. Yani tırnağımın ucundan saçımın ucuna kadar bütün bedenim ve bütün varlığım, malımla, evladımla sana teslim oldum ya Rabbi. Bu anlama. Biz tamamımız, yani benim malım, benim bedenim, benim ruhum, benim nefsim, bütünüyle benim varlığımın hepsi sana itaat ediyor. Sana boyun eğiyor. Dolayısıyla bir insan Allah'a namaz kılarken malını haramdan kazanma hakkına sahip değildir. Malını harcarken Allah'ın ekonomik sisteminin dışında bir harcama sistemine sahip olma hakkına sahip değil. Birincisi bu. İkincisi daha önemli. Allah Celle Celaluhu'ya kulluk, buradan anlıyoruz ki tek olarak, fert olarak gerçekleştirilemez. İşte bu çok önemli. Bir insan tek başına Allah'a kulluk etmek istese onu gerçekleştirmesi mümkün değil. Neden? Çünkü ben doğuyorum, büyüdüğüm zaman, hatta doğmaktan başlarım. Doğar doğmaz benim dünyaya gelmeme sebep olan kim vardır? Bir anne, bir baba.
Namaz oruç.
Anne baba ile ilgili hukuku kim tanzim edecek?
Allah.
Dolayısıyla onlarla biz birlikte ibadet etmeliyiz Allah'a. Sonra biz okula gidiyoruz, eğitim var. Bu hukuku kim tanzim edecek?
Allah.
Onun da İslamileşmesi lazım. Sonra büyüyoruz, evleneceğiz. Evlenme kanununu kim tespit edecek? Allah Celle Celaluhu. Onun da İslamileşmesi lazım. Kısacası İslam fert olarak yaşanmaya mahsus bir din değil. Ve burası İslam'ın Hristiyanlıktan farklılaştığı yerdir. Çünkü Hristiyanlar evlenmezlerse cennete giderler. Onların mezheplerinden birisi bunu katı olarak savunuyor. Ve manastırlar yapmışlar. Bakire rahibeler, bakire rahipler oralarda yetişiyorlar. Ve onlar tek yaşarlarsa ibadet ediyorlar. Toplu yaşarlarsa değil. Dolayısıyla İslam ferdiyetçi, bireysel hareketi İbadet olarak da kabul etmiyor. O yüzdendir ki cemaat konusunda şöyle bir hadis vardır Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan. İsterseniz yazmak isteyenler yazsınlar. Eğer yazdırmadıysam bir daha söyleyebiliriz, tekrarlayabiliriz. Cemaat konusunda Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki, Arapçasıyla önce söyleyeyim hatırlayabilmem için. Men fârakal cemaate şibran fekad hala'a rıbkatel İslam fi unuki. Evet, Türkçesini söylüyorum. Bu çok önemli bir hadis. Kim Peygamberimizin bir sözü. Kim cemaatten, müminler topluluğundan yani, cemaatten bir karış ayrılırsa, bir daha söylüyorum. Kim, yazdık mı bunu? Kim cemaatten bir karış ayrılırsa,